Sıkıntı var mı? Şerif bir şey yaptı mı?
Sıkıntı yok, bir şey etmedi. Sen gittin mi Eleni'ye?
Geldim. Sensin değil mi yazan? Şerif telefonunu almadı. Yine sadece benim bildiğim bir şey desene.
Bana eskiden Efulim derdin.
Hı.
Ey gidi. Ergenler gibi ama mesajlaştınız ya.
Siz? Siz mesajlaşmıyor musunuz?
Çok.
Yani dakika başı.
Eleni'yi aradım ama kapalı. Aldılar herhalde telefonunu.
Sen benim engeli kaldırdın mı?
Bak bakayım kaldırmış mıyım?
La yuh. La engelimi kaldırmamışsın hala. Ulan insan kocasını engeller mi ya? Aç da.
Lüzumsuz ararsan engellerim.
Bu numarayı ara.
Adil Koçari gönderdi.
Teşekkür ederim. A- Alo?
Kızım, benim.
<laughs> Esme? Adil şimdi gönderdi bu telefonu.
Biliyorum. O da dışarıda bekliyorsa. Savcı ne zaman alacakmış ifadeni?
Şey, sabah dediler. Polis beni sorgu odası gibi bir yerde bekletiyor.
Yalnız hissetmiyorsun değil mi? Bak ben buradayım, yanındayım.
Bir şey itiraf edeyim.
Korkuyorum. Biraz.
Korkma. Korkma, ben varım. Biz varız.
Biliyorum. Adil montunu göndermiş.
Yalnız hissetme diyedir. Yüreğini sevdi o.
Adil'in montu senin sesin.
Savcı gelene kadar telefonu kapatmak yok. Tamam, konuşacağız. Ne konuşmak istersin?
Şey... Ben Adil'den bir kere duymuştum da. Nasıl tanıştığınızı bir kere de sen anlatsana. Hani çok koşturmuşsun ya peşinden. Neler yaptın ona?
Uh, çok eziyet ettim ben o, çok. Dinle bak şimdi. Kız hangi birini anlatayım onu da şaşırdım ha. Bir sürü var çünkü. Dediğim gibi çok eziyet ettim. Ha, bak bir kere ben bu Furtuna konakta camları siliyorum. Tamam. Bir baktım bu bu kolunda bir tane kızla gelmiş.
Ula hovarda yangaz.
Bana nispet yapıyor. Ben de attım camdan aşağı suları. Bunlar kafasından aşağı döküldü. Meğer İlve'ymiş o, İlve. <laughs> Bir kere de bir düğüne gittik Horan Tepe'ye.
Kız Esme. İnşallah sağ kolumuza yakışıklı bir uşak girer.
Hicran'dan. Neyse. E, bir baktım bu girdi sağ koluma.
Peki ben yeterince yakışıklı mıyım?
Aa, Koçari.
Hadi bir bakayım sana.
Abi anam da orada tabii.
Yok. Ha, çok da bir alta benzetemedim ha.
Bak sağına geçtim ha. Yalanını ayrı, seni ayrı sevdim. Furtuna kızı.
Sonra başka ne oldu?